Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın video ile daha karşınızdayım. Kardeşim şöyle kendimizi küçülttükten sonra ee, size hatta durun azıcık konuşalım. Üst, üstümüzde biraz D L var, bunları katlamaya çalışacağız. Fakat e, bu hafta az video geldi. E, bunun sebebi de bugün bir yarın bir tane gelir muhtemelen ama haftaya dört video şeklinde olur. Bunun sebebi de şöyle: odanın dizaynıdır, cartıdır, curtudur, biraz uğraşıyorum bu ara. Sistem kuruyorum. Şöyle beş ekranlı, üç kasalı falan filan. E, bunlarla uğraştım. Bilgisayarda da sıkıntı çıktı. Editöre videoları atamadım vesaire. Şöyle, evet, normalde kardeşim doğru. Videomda herhangi bir edit yok. Şöyle iyi mi oldu ya? Bayram Özpınar kamerası oldu sanki minnacık ama. Tamam, şöyle iyi gibi. Editte ufak bir e, sıkıntı oldu. O yüzden Atalay'ın vlogları, yani yarın bir tanesi gelecek. Sonra da bir tanesi. Bakalım. Şimdi kardeşim üstümüzde iki yüz D L var. Ne yapıyoruz bunu? Gidip katlıyoruz. Nerede katlıyoruz? Tabii ki tayfada. Buraları geçiyorum ve artık direkt katlamaya geçelim. Evet, geldik. Şu anda güncel link tayfa reg elli altı. He, ban yemiştir. elli yedi. Okey, back. Okey, back. Burada attık. Şimdi koyduk altı. Güzel, altıya beş. Gayet tatlı. Böyle böyle devam edersek bu videoyu kârda bitirmek istiyorum. Bu, bununla beraber drop always diyelim. Şimdi size videoların biraz az bu hafta az gelme sebebini söyleyeyim. Ya kes ama oynatıyorsan dropla geç. Oynayacağız zaten. Bekleyelim. Evet, arkadaş World'den alıp geliyorum dedi. O alıp gelene kadar e, söylüyorum. Şu an biliyorsunuz ki e, Üsküdar'da farklı bir evdeydim. Şimdi aile evine tekrardan geçtim. Bir takım sıkıntılardan dolayı. Bu yüzden de şimdi ne oluyor kral? Kanka mesela komik değil, komik değil. Çek room'umu. Şimdi ayrı bir room'a geçtiğimiz için eksi adam onu bekliyorum. Kanka sal bir gözünü seveyim. Tamam. Buraları kesmiyorum abi. Bizimki doğal video. Her neyse odama geldim. Şimdi oda işte vardı eşyalarım fakat ama e, biraz böyle nasıl diyeyim, revize gerektiriyordu. İşte bir şu biliyorsunuz, şöyle dolabı görüyorsunuz. Çocuk hatta getirene kadar göstereyim şöyle bir. Şöyle dolap, kırık bir dolap vardı. Ama nerede bu dolap kanka, parmağımı unuttum. <laughs> Ananı sikeyim, ben şurada. <laughs> Şurada bir dolap vardı. Ee, kırıktı biraz. Şöyle göstereyim dümenden. Şöyle bir dolap.
Aldık. Tamam. Şöyle bir dolabını aldık. Sonracığıma bir tane yatak aldım falan filan. Şöyle iş güç, e, duvar kağıdı vesaire, böyle güzel bir ambiyans yaratmak istedim açıkçası. Neydi? N P. N P. D D yirmi diyelim. Şöyle zınk diye sekize sekiz atmasak çok iyiydi ama sıkıntı yok. O yüzden onlarla falan uğraştım. Şimdi tekrar belki canlı yayınlara bile başlayabiliriz. Ya kanka bak sekize sekiz attıktan sonra ikiye bir atmayayım ya. Şöyle şunu da biraz indirsek mi? Kanka buna da bir atarsam yumruğu koyacağım ekrana artık. At kralinho. Atmış. Şöyle de on dört ne kadar dolu kanka. Haydi oğlum. <clears throat> Bir tane uzay vuruşu üçe beş. Gayet güzel. Bunlar sevdiğimiz hareketler. Çocuk fenasal şanssız. D D yirmi yirmi devam. Vur kanka dokuzunu sıfırını. Ben vururum kardeşim. Sen hiç zahmet etme. kırk daha. Beyler geçen hafta sadece bir haftada videolarda yüz yüz elli B G L uzadım. Ben de insanım da arada şöyle bir iki üç B G L gaslayayım. Bir kendimize gelelim. Bir. Bunda bir bokluk olacağını biliyordum zaten ya. Hatta şimdi yine bir iki falan atacağım hemen. Seriden gitsin. Heh, güzel. Gayet güzel. Kanka o sekizi az önce vurdun sen. Hı. Ya şöyle bir yirmi. Beyler iyi bakın şimdi. Kazanma hilesi taktik veriyorum size. Bak şimdi iki. D D kırk. Bak şimdi nasıl kazanma hilesini sizlere veriyorum. Ananı satayım. Hadi kanka düşük vur ne olur. Güzel. Kazanma hilesi gördüğünüz gibi yüz yirmi D L alalım. yüz yirmi kanka. yüz yirmi. Seri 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 seri. Eh, oyun efsane laglı. D D şimdi bakın. yirmi on çok altmış girdim anasını satayım. Tık. altı. Go kırk yapmayacağım. Go kırk yapmayacağım. Atsın kırkı. Go yirmi deyip kazanıp direkt üç B G L yapıyorum. Hazır mısın? Kardeşim bu vuruş sana gelsin. dokuza sıfır. Ulan olsa mesela çok kral bir adam olacaktım. Anladın mı? Böyle bir auram olacaktı. Olmadı. Tamam vur kanka. altı, altıya sıfır. Güzel. yedi. Bu da okey. Ha ya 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 ya. Şimdi bu arada şöyle bir e, şey de var. Oyunu, oyunu değil kardeşim. Üniversiteyi dondurmayı düşünüyorum. Uzaktana geçmeyi düşünüyorum. Daha çok beraber iş yapabilmek için kardeşim. altıya ne olur düşük vur. Ne olur.
Kanka altıya altı vurma. altı vuran ostur iğrenç ya. Üniversiteyi dondurup biraz daha işlere odaklanmak istiyorum açıkçası. Üniversite biraz boş iş gibi gelmeye başladı çünkü bana. Ee, boşuna zaman kaybetmeye gerek yok. Ya donduracağım ya dediğim gibi dondurma muhtemelen uzaktana geçerim. Uzaktana geçersek de ne olur kardeşim? Artık videoların sıklığı, cartlar, curtlar. Bu nasıl giriş? O ne demek kral? Senin için Akif James Special Edition sıfır mı attı? Ya kanka of ya. Gerçekten of ya. Tamam şimdi titreme vuruşu. Kanka yine mi sıfır attın? Keşke bir, mesela bir tane de ben sıfır atsam keşke. Ah ah. Vur kanka bir tane daha sıfır at. Çıkmazsam şerefsizim. At kanka bir tane daha. At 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 at. At at bir sıfır daha at. Az oldu kanka. Vur vur. Sıfır at. Çıkacağım. Neyse neyse ben iki atayım. Güzel dörde beş. Haydi kral ver yüz D L'mizi. Bir elli daha patlatalım. Keşke azıcık lagımız az olsa. Tak. sekiz. Hadi oğlum. Düşük vur kanka. Güzel, gayet güzel. Gayet güzel. yüz D L daha. Can I take one more fucking blue gemlock bro? Şimdi bir elli daha patlatıyorum. Açılır açılmaz vuruyorum. Açılır açılmaz tak koyduk altı. Vur kanka beşi. Yok sekiz falan vuracak aynen. Tak koyduk vur biri kanka. Kanka mesela neden bu hayat böyle ki ya? Aç kanka aç. Bir yok. Always bir room. Tak beş. Ne olur dört üç iki bir. üç iki bir üç iki bir üç iki bir. Yes be çok güzel. Change. Oh güzel. Gayet güzel. üç blue fucking gemlock. Haydi kralın yo. D D elli. O Lampres attı. Şöyle bak. Bak şu vuruşu kes. Bak şu vuruşu kes. Tak. dört. Vur üç iki bir. İlla bana Akif James vuruşu yaptıracaksın ya. Tak. Kanka bu ne? Bir vur lan. Ne olur bir vur. Kanka üçe iki atmasam keşke. Çok iyi bir adam olacağım ya. Ya ya böyle bir aç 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 lan direkt. Tak. sekiz. Ne olur dokuz sıfır vurma. sıfır vuracak. sıfır vuracak. Çok güzel. elli elli kaybedip B G L B G L geri alıyoruz. At kanka.
Şöyle tak koyduk beş. Vur kanka düşük. üç. üç vur ya. Kanka ne dokuzmuş? Ben bir de niye sıfır vuramıyorum oğlum hiç ya? Bir tane sıfır vurayım lan artık. Vur lan sıfırı. Sen değil ben. sekiz vuracak. Oğlum vallahi çocuk da dedi. Ben yedi mi vurdum? Ben yedi mi vurdum az önce? Yine yediye yedi. O zaman atıyorum. Atıyorum sıfır. Siz, siz istediniz. D D Aç. Sıfır atacağım. Aç. Seri. Tak. Sıfır. Ananı sik. iki bir vur lan. Yes be. <laughs> Bebeğim. <laughs> Şimdi bir sıfır daha koyayım beyler. Sıfır atacağım. Sıfır atacağım. Atmayan top. Aç. Kanka açsana artık. Ah yaş. Ba ban yiyecek. Ban yiyecek. Bekle, açmayacaksan. Açmayacaksan. Bak işte, bak işte. Lan. Tamam çıkalım. Oğlum burada yeni reme açılmış lan. Biraz video çek, tamam. Sana bir on D L girelim kral o zaman. bir. Tak. üç. yirmi D L. Aç. Okey. bir room. Hep. Tamam aç aç iki room olsun. Tak tak. Kanka bok gibi oyun. Devam. Yukarıda girelim. <clears throat> Evet geldik bakalım. Şöyle büyüttük iyice. Uzay vuruşu. Kanka ne oldu bana ya? D D elli. altı. Düşük vur kanka. Bok on. Bu posterlar da bokunu çıkardı ya. Gerçekten. Aç kanka. Anasını satayım lan bir tane. Neyse. Biliyordum böyle olacağını. Bu videoluk bu kadar olsun. Bok gibi oyun. Bok gibi. Gerçekten bok gibi. Yine ne yaptım ne ettim clear yedim ya. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sıfır attım bir de ya.